Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun? Hey, benim Ishaani, senin karın. Biliyor musun? Senin odana girdiğimde, yani bizim odamıza girdiğimde odadaki süsleri gördüm ve çok şaşırdım. Madem oda süslenmiş, gelinin de süslenmesi gerekir. O yüzden böyle giyindim. Nasıl olmuşum?
Bu da ne böyle? Neden kilitledin? Anahtarı ver.
Nedenmiş o? Vermem.
Çok istiyorsan sen burada kal. Ben çıkmak istiyorum, anahtarı ver.
Ne oldu? Hı? Neden öyle bakıyorsun? Çok yoruldum. Sen ne yapıyorsun? Benimle ilgileneceğin yerde bana kabalık ediyorsun. Biz aynı odada ilk defa birlikte kalıyormuşuz gibi davranıyorsun. Biliyorsun, bu her kızın rüyasıdır. Bu özel günde insan özel olduğunu hissetmek ister. En azından karını kollarının arasına alabilirsin.
Şu anahtarı verir misin?
Biliyor musun, böyle sinirlendiğin zaman daha tatlı görünüyorsun.
Kes şunu.
Ranveer, sakin ol. En azından bu gece sinirlenme. Ne istiyorsun? Anahtar mı? Alsana. Ne var? Tabii ya, anahtar.
Ver şunu Ishaani, dışarı çıkacağım.
Nedenmiş o? Saate baktın mı? Saat gece 11. Zaten bütün gün yoğundun. Yorulduğuna eminim. Gel ve dinlen.
Sana anahtarı ver dedim.
Hayır, bu saatte çıkmanı istemiyorum. Vermeyeceğim.
Gel kızım, hadi.
Benimle oynamayı bırak. Yoksa...
Ranveer, heykel ol.
Sen ne saçmalıyorsun? Ver şunu.
Ranveer, hayır. Hayır.
Ishaani ver şunu.
Hayır, olmaz. <laughs> Vermeyeceğim.
Ishaani bekle. Kaçma.
Ranveer, vermeyeceğim dedim.
Oyun oynamayı bırak Ishaani. Ishaani. Ne yapıyorsun?
<laughs> Vermeyeceğim Ranveer.
Ishaani.
Hayır. Ranveer. <laughs> Hayır.
Ishaani ver şunu.
Vermeyeceğim.
Anahtarı ver.
<laughs> Hayır. Hayır Ranveer. Yapma Ranveer. Bırak beni Ranveer. Lütfen Ranveer. Lütfen bırak beni. Ranveer. Lütfen Ranveer. Bırak da uyuyayım. Anahtarı sabah alırsın. Çocuk gibi davranmaktan vazgeç. <sighs> Artık beni kovalama. Daha fazla koşamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.